Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle yepyeni bir şey daha göstereceğim size Minecraft P'de. Evet, bize gereken bir uygulama var ama bunları yapmak için. Yani kamera falan yapacağız. Bize bir uygulama gerekiyor. Pocket ile ve Editor adlı. Şuraya koyuyorum. Bir de Minecraft gerekiyor tabii ki. <laughs> Minecraft olmadan zaten Minecraft'ınız yoksa boşu boşuna yüklemiş olursunuz. Zaten Minecraft istiyor. Lütfen Minecraft yükleyiniz bu uygulamayı kullanmak için diyor. Neyse işte buna girince arkadaşlar, burada işte sizin bir saniye ya. Ben başka bir bölüm açacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Yeni bölümümüzü açtım ama burada gözükmedi. Çünkü evet, şimdi gözükmesi gerekiyor. Ya niye gözükmedi bölüm? Neyse ben şu bölümü yapayım. Buraya arkadaşlar şimdi Edit Inventory diyor yukarıda. Buna bastığınızda böyle bir şey çıkacak size. Şunların hepsini ben bir sileceğim. İşte böyle. Buraya arkadaşlar şey yapacaksınız. Burada işte buradan bir slotta bir şey seçeceksiniz. Item ID'si arkadaşlar 439. 439 yazıyoruz. Item damage'ini kendiniz seçebilirsiniz. İstiyorsanız 900 yapın. 900 fazla olmaz değil mi? Oha lan. Damage'i <laughs> 0 tane yaptığımız için olmadı, bir saniye oldu mu? Aynen oldu arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımıza giriyoruz. Bu arada arkadaşlar Minecraft P 0.14.0 nasıl yüklenir videosu da gelecek. Hemen buradan bu bölüm değildi. Bu bölüme girelim. Bölümümüze girdiğimizde arkadaşlar ne oluyor lan? Lag lag ne oluyor? Ha. <laughs> Dünyanın dışına çıkmışız. O yüzdenmiş. Bu arada arkadaşlar 0.4.0 sürümü. Şuradan arkadaşlar niye gelmedi bu bizim bölüm? Heh, gördüğünüz gibi item kamera name adlı. Bu arada arkadaşlar hem şeyi göstereceğim. Elektrikli creeper nasıl yapılır. Olmazsa ben size gösteririm. Siz yaparsınız artık. Item kamera name adlı bir şey geldi elimize. Bu arada arkadaşlar elinize gelmezse envanterinize bakın. Burada elimize geldi işte. Buraya bunu koyduğumuzda böyle şirin güzel bir kameramız oluyor. Bu kamerayı nasıl çalıştırıyoruz? Tabii ki bu hiç bir işe yaramıyor. Sadece görünüm için. Dur lan, bölümden çıktık. Şey yapacaktım ya.
Şu önümüzde. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Korktum. Neyse işte. Bunu nasıl çalıştıracağız? Aşağıda bir boşluk çıkacak. Bir saniye. Oğlum, Minecraft'ı küçülttüm birazcık tuşlarını diye. Ya ayarlar kısmına çok, bakın gördünüz değil mi? Elektrik çarptı. Şimşek düştü yani. Ya da yıldırım mı diyeyim artık. Bunu koyduk arkadaşlar. Şuradan bir şey yapacağım. Bir de. Bu arada arkadaşlar tabii ki skinim bu değil. Sadece bir speed kontrol açayım bir. Ya oğlum şu kapansın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim. Oğlum niye çıkıyorsun? Oyundan kendi kendine çıktı. Böyle iş mi olur ya? İşte gördüğünüz gibi yıldırım düştü. Sonra işte böyle buna elinizle veyahut da başka bir itemla böyle gelip aşağıdaki boşluğa tıkladığınızda bu böyle yanmaya başlayacaktır. Buna vurabiliyorsunuz da tabii ki. <laughs> Bu bir tane ya mob gibi işte. Öldürebiliyorsunuz ama içinden hiçbir şey. Bu arkadaşlar bu yüzden bunu survival'da da yapabilirsiniz tabii ki. Ama survival'da yaparsanız ya sonsuz olmaz ve öldürünce içinden çıkmadığı için yani bitebilir. Öyle demeye çalışıyorum. Şimdi şuraya aşağıdaki boşluğa gördüğünüz gibi yine tıkladık. Poz verelim. Adamım bu değil. Adamı bu. Oğlum bulaşma lan benim dünyamda. Het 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 het. Oğlum bari Steve kafası yazsalarmış lan. Boyak firması da birazcık deli. Ne yapacaktım lan? He, şunu alacaktım. Yok, şunu alacağım. Burada ne alayım artık? Alayım. Evet, elektrikli creeper yapacaktık değil mi biz? Bunu unutmuşum. Resmen unuttum yani. Ben de bir şey yapacaktım ama neydi ya diye düşünüyorum. Şuraya arkadaşlar böyle yapıyoruz. Böyle bir şey yapıyoruz. Bir yeri 3 blokluk. Şuraları da doldurabilirsiniz. Ama yani birazcık şey olduğu için şuraya koyuyoruz arkadaşlar creeper'ımızı. Sonra bunu buraya getirip size bu kamera şey, dur lan creeper'a vurma. Siz bu kamerayı çalıştırdığınızda crash verebilir. Yanında creeper duruyorsa arkadaşlar kesinlikle olur, çok iyi olur.
Heh. Hemen çıkıyoruz arkadaşlar böyle. Yeniden girdiğimizde üstüne yıldırım düşüyor. Creeper'ımızın. Yazık oldu Creeper'a. Gördüğünüz gibi böyle var ya, neden elektrikli Creeper olmaktan çıkıyor? Senin yüzünden video mahvoldu. Uçtu mu lan onlar? Uçtu. Neyse. Evet, yeniden deneyelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Kapıdan girmeyi biliyoruz. Kapıdan çıkmayı bilmiyorlar. Dur, yok. Kapıdan çıkmayı biliyoruz. Kapıdan girmeyi bilmiyorlar. Neyse işte. Yeniden yapalım. Olmazsa arkadaşlar ben size gösterdim. Siz yaparsınız böyle. Heh. Dur. Creeper'a vurdum. Hah. Oldu. Hemen oyunda kapıyı aç. Oğlum neydi? Kafana koyarım seni. Sinirlendim, bir video niye mahvediyorsun? Niye videoyu? İşte öyle yaparlar adama. Böyle kalsın lan. Böyle kalsın. Başla. Çık. Ve başlayınca evet. Azıcık olsa da görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle gidiyor ama. Patlatırsanız arkadaşlar bunu bence patlatmayı denemeyin. Çünkü denerseniz atom bombası gibi patlıyor. Yani mod indirmeden atom bombası yapılıyormuş. Dur, şurada da yaptıydım belki. Bir denemeliğini yaptıydım. Şurada deneyelim bu sefer de. Flash patlarken <laughs> yıldırım düşüren dünyadaki ilk kamera. Ve düştü. Ne oldu? Azıcık olsa da gördünüz arkadaşlar. Siz yaparsanız bende olmuyor elektrikli creeper. Belki de sürümün başka olması gerekiyordur ama kamerayı gösterdim. Bu arada buna basılı tutunca şöyle doğru. Böyle bir koruma gibi bir şey mi yapıyor? Ana bu bizi koruma yapıyor. Abi bu bize koruma yapıyor galiba.
Bana vurabilir misin? Şöyle gidiyoruz. Ana bu bize koruma yapıyor galiba. Arkadaşlar bu yanınızdaysa bu arada korumanız da var demek. Bana da vurabiliriz. Bana bir vurabiliriz. Sana o ya yaparım. Sana o ya yaparım. Bu arada arkadaşlar yepyeni bir seriye başlayacağım. Adı Modlu Survival değil. Mod tanıtımı olacak işte. Mod tanıtımı da başlayayım arkadaşlar. Siz yorumlarda söylersiniz onu. Bir de şey ne diyecektim. Lütfen arkadaşlar bir 5 veyahut da 1 saniyenizi ayırıp bir like atabilir misiniz? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.